Bu nereden çıktı şimdi ya? Ee, yaptığın onca rezilliğin bedeli budur işte. Gerçi sen alışıksın otel odalarına.
Sen benimle böyle yüksekten konuşmaya devam et. Gerçi taktığın eşek gözlüklerinden haberin yoktur belki ama bu hikayede iki kurban var. Bir sen, bir ben. Güney'in kurbanları.
At gözlüdür o. Görüyorum ki iğnenin etkisi geçmiş. Sen tatlı canını sıkma. Ben hiçbir hikayenin kurbanı olmam.
Tamam. Gerçi en büyük aşkın Demir'i kaybediyorsun. Sonra ciğeri üç para etmez. Bunun doğrusu beş biliyorum ama Güney'in ciğeri üç para etmez.
Doğru.
Öyle bir adamla bir ömür geçirmek zorunda kalıyorsun ve sen bu hikayenin kurbanı olmuyorsun, öyle mi? Tamam, öyle olsun.
Demir konusunda o kadar emin olma.
Şahika, sana bir sır vereyim mi?
Hı.
Demir treni çoktan kaçtı be. Hem de içinde kim var biliyor musun? Leman.
Ne diyorsun ya?
Hoş geldiniz başkanım, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Keşke geleceğinizi daha önceden bilseydim. Ona göre hazırlığımızı yapardık.
Hiç önemli değil, zahmet etmeyin. Sağ olun.
Ee, Şahika nerede kaldı? Gelmesi lazımdı, bir arayayım.
Arama, açmaz bence.
Niye açmasın ya? Kendisi çağırdı zaten, gelmek zorunda.
Geldi zaten. Ama beni görünce gitti.
Nasıl? Anlamadım. Niye gitsin ki seni görünce?
Sence?
Bil- bilmem.
Sen gerçekten bu kadar saf mısın? Yoksa bana numara mı yapıyorsun? Hayır. Şahika geldi.
Hı.
Beni burada gördü seninle ve gitti. Yani bunun neyini anlamıyorsun? Sen bence bunu bir düşün. Ben gidiyorum. Sen de eve git, dinlen artık. Hadi.
Dur dur bekle.
Ne arıyorsun sen burada?
Konuşacağız.
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Çekil, sinir etme beni daha çok.
O geceyi konuşacağız. Sen yaptın. Ya da dan ayrılmayıp dostun görünen o iki yalakadan biri. İlk ihbarı da siz yapmıştınız. Ben yapamamıştım.
Alo. Bir ihbarda bulunacaktım.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım. Bu ne şimdi ya? Sen çok fazla Hollywood filmi izledin herhalde. Böyle bir girişi kim ciddiye alır?
Ya bu minik aklıyla bize oyun yapacak. İtfaiye gelmesin, okul boşalmasın. Sen de soruları çalmaktan kurtul, değil mi?
Ben bile anladım numaranı. O derece yani.
İzle bakalım. İnandırıcı ihbar nasıl oluyormuş? Alo, itfaiye mi? <coughs> Okul. Çabuk olun, okul. <coughs> Okulumuz yanıyor. Duman, her taraf ateş. Soylu Vakfı okul, okulları. <coughs> Çabuk olun, yalvarıyorum. Tuvalette kilitli kaldık. <coughs> Ölüyor, ölüyoruz. Öğrendin mi nasıl oluyormuş? Şimdilik telefonun bende kalıyor. Eğer beceremezsen cezan daha da büyük olacak.
Yalvarırım Şahika. Ben yapamam. Çalamam.
Yalvarmayı bırakıp işe koyul bence. Çünkü itfaiye birazdan burada olacak canım.
Bu olaydan sonra bir ihbar daha yapıldı.
Hanginizdi? Geç de olsa hesabı kapatma vakti geldi Şahika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.